Merhaba sevgili Terazi Burcu. Ee, Güneşi Terazi, Ayı Terazi, Yükselen Burcu ve Kuzey Ay Düğümü Terazi Burcu olan arkadaşlar, iki bin yirmi iki yılı sizin için bolluk ve bereket getirecek, şans getirecek. Ee, bu konularda konuşmak istiyorum. Özellikle yılın, yani iki bin yirmi iki yılına girerken sizin yönetici gezegeniniz Venüs Oğlak Burcu'nda, dördüncü evinizde retro yapacak. Ama bu retro otuz Ocak'a kadar sürecek. Venüs evrende hem ikinci evin hem yedinci evin yöneticisi. Yani ikinci evde para, finans, bankalar, yedinci evde ise ortaklıklar, iş dünyası. Yani e, paranın yöneticisi Venüs Oğlak Burcu'nda. Bu ne demektir? Sizin e, dördüncü evinizde e, önce retro yaptığında siz bir geçmişi araştıracaksınız. Yani iki bin dokuzdan bu yana evet size bazı köstekler vardı. Satürn tarafından, Uranüs tarafından sıkıntılar yaşadınız yani bu on bir yıl içinde. E, bu sıkıntılar yavaş yavaş çözülecek arkadaşlar. Çünkü Venüs önce retro yapacak, sonra düz pozisyonuna geçecek otuz Ocak'tan sonra ve beş Mart'a kadar dördüncü evinizde. Bu beş Mart'a kadar olan, yani otuz Ocak'tan sonraki dönemde e, ev değiştirebilirsiniz, yeni gayrimenkuller alabilirsiniz. Elinize sürpriz şekilde e, paralar geçebilir. E, çünkü e, Jüpiter de e, yılbaşıyla birlikte Balık burcuna geçecek arkadaşlar. Çünkü bolluk, bereket, şans gezegeni Jüpiter, sizinle iyi geçinen Jüpiter ve Balık burcunda, yani Venüs'ün yükseldiği evde, İş evinde. Bu konularda e, iş olarak destekleyecek, yani başvuru yaptıysanız bir iş için e, alınabilirsiniz. Yani iş alanında genişlemeler var, e, şans var, bereket var. Ama bir de sağlık konusu da tabii altıncı evin e, konuları. E, ayaklarınızda bir rahatsızlığınız varsa, mantarınız veya ödeminiz varsa arkadaşlar, buralarda da şifalanmak için de Jüpiter yardımcı olabilir. Ee, yani böyle bir destekler verebilir. Bir de buralarda rahatsızlığı da büyütebilir. Çünkü Jüpiter bulunduğu yerde bolluk, bereket, şans dağıtırken aynı zamanda hastalık varsa onları da büyütebilir arkadaşlar. Bir de Jüpiter'in, yani Yay burcunun yönettiği organımız karaciğerlerimiz ve üst baldırlarımız. Buralarda rahatsızlıklarımız varsa bunları çözmek için harekete geçelim. Ee, Jüpiter ayrıca e, on Mayıs'a kadar Balık burcunda kalacak. Bu yani iş konusunda size şans verecek. on bir Mayıs'tan itibaren yani yirmi sekiz Ekim'e kadar olan sürede Koç burcuna geçecek. Koç burcu da sizin yedinci eviniz, ortaklık alanınız, eş alanınız, evlilik alanınız. Bu yıl evlenebilirsiniz arkadaşlar ya da evlenmek istediğiniz eşinizi bulabilirsiniz. Ayrıca Venüs de Oğlak Burcu'nda dedim ya, Oğlak Burcu sizin dördüncü eviniz. Evet, Venüs düz pozisyonuna geçtiğinde, çünkü Plüton'la da kavuşumlar yaptığında eş karı koca kavgaları yaşanabilir arkadaşlar. Bu konulara dikkat. Yani otuz Ocak'a kadar e, ikili ilişkilerinize dikkat. Evinize, yuvanıza sahip çıkın. Sorumluluklarınızı e, dikkate alın. Ama otuz Ocak'tan e, sonra e, Venüs'ün e, Jüpiter'le olan iyi açıları, güzel açıları, çünkü Jüpiter ve Venüs destekli bir iki bin yirmi iki yılı yaşayacaksınız zaten. E, yani yuva kurmanız için, evlenmeniz için bu iki e, iyicil gezegenin destekleri var. Bu böyle. Evet, şimdi beşinci evinizde de Kova burcunda Satürn var arkadaşlar. Satürn beşinci evin konuları nedir? Sevgi, aşk ve çocuk konuları. Genç terazilerin de dinlediğini biliyorum ben. Yeni evlenmiş terazi burçlarına sorumluluk getirebilir. Bazı keyif bozucu şeyler yapabilir Satürn. Ama Satürn'ün verdiği enerjileri de iyi değerlendirmek gerekiyor. Beşinci ev Kova burcu sizin kardeş eviniz artık aslında. Çünkü Kova da sizinle aynı temasta olan hava grubu olduğu için havadan sudan sebeplerle keyfinizi bozmayın. Buna da dikkat diyorum. Ayrıca sizin yedinci evinizin yöneticisi Mars gezegeni ve ikinci evinizin de yöneticisi, yani Akrebin de yöneticisi dokuzuncu evinizde, İkizler'de. yirmi Ağustos ve otuz Ekim arası burada olacak. E, yurt dışı konuları, seyahat konuları, uzak ülkelere gitmek istiyorsanız bu konuda sizi Mars kışkırtabilir, harekete geçirebilir. Zaten e, Mars e, harekete geçirir, e, hızlı hareket ettirir. Eğitim konuları, yarım kalmış eğitiminiz varsa bu konularda sizi destekleyecek. Hukuki konular, e, yarım kalmış, mücadele veremediğiniz e, hukuki konularda size zafer sağlayabilir. Ama otuz bir Ekim'den Ocak iki bin yirmi üç, yirmi üçe kadar retro halinde olacak. Evet, otuz bir Ekim'den sonra E, çevremizde kavga yapmıyoruz arkadaşlar. Tartışmalara girmiyoruz. E, sakin ve sağduyulu hareket ediyoruz. Ocak iki bin yirmi üçün sonuna kadar. Ocak sonuna kadar. <clears throat> Merkür arkadaşlar. Merkür de sizin e, dost, e, geze, e, dost e, burcun, yani İkizler Burcu'nun yöneticisi Merkür e, iki bin yirmi iki yılında hava gruplarında retro yapacak. E, bu elektronik alet dışında e, alışverişi de temsil eder arkadaşlar Merkür. İkili ilişkileri temsil eder. Ticareti temsil eder. Alışveriş, ticaret, ikili ilişkiler, e, bu alanları temsil ettiği için, yani hava grubunda e, nasıl söyleyebilirim? on üç Ocak beş Şubat arası Kova burcunda retro yapacak. Sizin beşinci eviniz. Tabii ki orada Satürn'le de kavuşmalar yapacak. Yani e, dedikodulara kapılmayın. Yalan boş sözlere inanmayın. E, doğruluğunu araştırın. E, ikinci defa e, Mayıs, on Mayıs'la dört Haziran gibi de dokuzuncu evinizde retro yapacak. E, bu da çok önemli arkadaşlar. Çünkü e, evet, e, gitmek istediğiniz yere gitmemek için böyle bir engeller çıkabilir. E, bunu da iyi, e, yani zaten zamanı geldiğinde retro zamanlarında ayrıca video çekeceğim ayrıntılı olarak. Bir de üçüncü defa yine sizin burcunuzda, yani Terazi burcunda retro yapacak Eylül-Ekim arası. Ee, yine buralarda ikili ilişkilerinize dikkat, ağzınızdan çıkan her kelimeye dikkat, ölçüp biçip konuşun. Ee, lütfen boş sözlere kapılmayın. Bir de terazi burçları için yani kararsız diyorlar, yok o, dengesiz diyorlar. Hayır arkadaşlar, böyle bir şey yok. Terazi burcu çok iyi düşünür. Çünkü terazi burcu iş dünyasını yönetir. Yıldızlarına bakın. Ben yıldızlarının hepsini sizinle paylaşacağım. Ee, iyi düşünür, sağlam düşünür, sağlam adım atar. Neden? İkinci evi akrep olduğu için. Şimdi Kuzey Ay düğümü Boğa burcunda, sizin dost burcunuzda, Venüs'ün yönettiği evde. Güney Ay düğümü sizin ikinci eviniz, para evinizde. Sekizinci ev ve ikinci ev aksında bu arkadaşlar. Sekizinci ev biliyorsunuz atalardan kalan miras, büyük krediler, büyük büyük krediler, finansal konular, e, derinlemesine çok sekizinci ev. Ama ikinci evde çalıştığınız alın teriyle kazandığınız paralar. Burada Güney Ay düğümü var. Güney Ay düğümü biraz sizi e, bazen zorlayabilir. E, Kuzey Ay düğümü size şans ve e, fırsat getirebilir. Zaten Uranüs de Boğa burcunda ani değişiklikler getirebilir. Sürpriz bir şekilde beklemediğiniz bir para aniden kapınızı çalabilir. Böyle bir güzellik sunabilir. Yani Uranüs daha önceki yıllarda hem Koç burcunda hem Balık burcunda size bazı zararlara uğrattı ama bu zararları telafi edebilir. Ee, hangi dönemde? Bu Nisan-Mayıs arasında Boğa ve Akrep'teki tutulmalar sizi çok etkileyecek arkadaşlar. Tiroid rahatsızlığınız varsa e, bu konulara eğilin diye e, uyarabilirim. Yani boğaz rahatsızlığındaki şey Kova burcundaki, Boğa burcundaki tutulma sizi etkileyecektir. Yani alerjen yapınız varsa bu konularla ilgili tedavinizi yapın diyorum. Ee, Güney ay düğümü evet e, Ekim ve Kasım dönemlerinde yine Akrep Burcu'nda ve Boğa Burcu'ndaki tutulmalar, çünkü tarih tarih zaten tutulmalarda söyleyeceğim. Hem yeni ay hem dolunay dönemlerini tek tek anlatacağım. Ee, Güney ay düğümü yani para kaybı yaşatabilir. Ekim-Kasım arasında arkadaşlar bu tarihlere çok çok dikkat diyorum. Ee, bu iki bin yirmi iki yılı sizin için e, hakikaten bolluk, bereket, sağlık, şans, aşk,